Ellam hoş geldin, tebrikler.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Herkes maske takmış.
Ellam da bizim imiş.
Ben de öyle tesadüfe denk geldik valla.
<laughs>
Konuşmaya maskeyle gelmen iyi oldu, aman bir şey bulaşmasın, internet üzerinden de olabilir. Arka arkaya galibiyetleri sıralıyorsunuz. Neler hissediyorsunuz? Sezonun başıyla kıyaslandığında ne durumda Fenerbahçe?
Maça hiç memnun çıkmadım. Bireysel performanstan memnundum. Sadece bir midde yakalandığım orada pozisyonda takıma çok defalarca çağırdım. Midwave'e gitmemiz lazım. Bilmiyorum. Bizimkiler Nash'te çok takıldı. Tahm Kench üstüme atlayıp bilmiyorum kesiyorlar işte o biraz şey beni rahatsız ediyor.
Hı hı.
Ama onun dışında kendi performanstan memnundum. Bir de dün fark ettiğimiz şey biraz bot lane'de kendimizi zor duruma sokmamız gerek yok. Mesela karşı Thresh verdiğimizde biz lane'imizi iyi oynamıyoruz. Çünkü karşı char'ları fazla güçlü olduğu için ne kadar iyi oyuncu olsak da farkı açamıyoruz. Ondan için bugün daha çok güçlü bir şeyler alıp avantajı yaratmak istiyoruz. Karşı bot lane'ler pek iyi oynamıyor. Bilmiyorum, ilk Aurora maç karşı oynadığımızda adamlar çok daha agresif ve baskılı oynuyordu. Şu an yani Jinx, Thresh aslında bize ağır kazanması lazım. Bir de biz leash verdik. Bizim orman topa path'ledi ama ona rağmen adam wave management'ı vesaire hiçbir şey hakim değil. Kötü oynuyorlar. Ondan için böyle scale şeyler alıp beni geri düşüreceğini imkanı sağlamadıklarını bildiğim için daha rahat bir şekilde bu char'ları oynayabiliyorum.
Peki bu, özür dilerim.
Ama işte
Yani bu dönüşümde Sparz'la olan iletişiminizin gelişmesi etkili oldu mu onu sormak istiyorum. Çünkü ilk özellikle 2-3 karşılaşmanızda birbirinizden kopuk gözüküyordunuz ve çok ağır kaybediyordunuz eşleşme bağımsız. Ama şimdi dezavantajlı olduğunuz eşleşmeleri bile kazanacak kadar iyi anlaşıyorsunuz gibi gözüküyor dışarıdan.
Evet. Dün biraz Sparz'ın iyi günü değildi. Normalde daha iyi oynuyor. Geçen hafta bir 3-4 kat daha iyi oynadı. O toparlayacağına inanıyorum. Bugün daha iyiydi zaten. Biz ikimiz iyi formda bulunduğumuzda hiç kimse karşı kaybetmedik zaten. Sadece biz daha çok güçlü şeyler alıp kendimizi ayağımı sıkmamalıyız. İşte biraz daha ben sorumluluğu aldığım zaman maçları daha çok leadleyebiliyorum. Ama işte yine de bazı fightlar yanlış zaman giriyoruz. Mesela bottaki Ejder fight kaybettiğimizde ben o fight'a giremiyordum. Ben botta sıkışmıştım. İşte önce beni
Biz hatta Ellam flankliyor dedik seni aşağıdan geliyor gibi gördüğümüzde.
abi flanklemek istemiyorum zaten. Takım beni oynattırması lazım ama imkan sağlanmıyor. Onu düzeltmemiz lazım zaten.
Ya ben bir şey soracağım Ellam.
İşte yani bilmiyorum.
Kusura bakma sözünü böldüm ama bir pozisyon var.
Hı. Ha.
Üst koridordan ışından geliyor Renekton'dan.
Evet.
Yine Ejder Savaşı tarafında. Renekton ışınını atıyor.
Aynen onu bahsettim abi.
Ray'in ışınını yok. Siz savaşmak istiyorsunuz 4'e 5. Yani bir iletişim sıkıntısı var gibi. İşte senin az önce bahsettiğin Baron'da çok oyalandılar. Ben mid'e çağırdım gelmediler gibi. Bu iletişim sıkıntısı devam ediyor gibi.
Evet var maalesef. Bu şey zaten maç içinde hatayı direkt fark ettik.
Hı hı.
Ormancımız ben pembe silah tuttuğumda Öyle anlık fırsat hissetti. Zaten girdiğinde hemen fark etti hata olduğunu. O ara sıra da olur da iletişim problemi o konuda haklısın. Bizde var.
Hı hı.
Yapacak bir şey yok. Elimizde geleni yapıyoruz düzeltmek için. Ben de daha çok sorumluluk alıp yönlendirmeye çalışıyorum. Ama dün maalesef o imkan bende yoktu. Çünkü benim takım beni oynattırması lazımdı.
Hı hı.
Hecarim, Rakan vesaireyle. Ben sadece arkada elimde geleni yapıp takım oynaması lazımdı da. İşte bugün daha çok ben sorumluluğu almaya çalışıp ben liderlemeye çalışıyorum. O da bazen de olmuyor. İşte iletişim sorun dolayından bilmiyorum. Ne yapacağız? Belki zamanla düzelir.
Ellamcığım.
Yapacak. Efendim?
Merhaba, nasılsın?
İyiyim ya.
İyi.
Aa, gerginim.
Biraz dertlisin ama öyle gördüm.
Öyle yani bu espor iş böyle.
<laughs> Vay benim saçlara bak işte, ben de e-spor.
Öyle.
Yani şimdi konuşmalarından abi dur
Taşlar dökülüyor.
Saçları belindeydi Johnny'nin bu arada.
gözü, senin daha çok var. Senin daha çok var ya.
E-spora başlamadan önce belindeydi Johnny'nin saçları.
Tabii canım, ben uzun saçlıydım. Hatırlarsın Ellam. Neyse.
Evet, hatırlıyorum.
<laughs>
<laughs> Vallahi hatırlıyorum da.
Bir dakika. Tamam.
Evet.
Ellamcığım, yani konuşmalarından öncelikle şunu sormak istiyorum.
Efendim?
Sizin takım içi lideriniz kim? Kim konuşuyor? Bu komutları kim veriyor?
Abi liderimiz pek yok. Ben olmak istiyordum da ama olmadı işte. Herkes biraz daha çok şeyinde. Herkes kendi işini bilsin, öyle oynasın. Leadlemekten bazen rahatsız oluyorlar. İşte birisi başka benim ne söyleyeceğimi, birisi onun ne yapacağını söylemeni sevmiyorlar bazı oyuncular. Bu da gayet normal bir şey.
Hı hı.
İşte uygun değil benim leadlemem. Ben de kendi işime bakıp kendimi kastırmaya çalışıyorum. Ama bunu yapmam için de biraz daha benim şartlarımın iyi olması lazım. Bugün biraz daha öyleydi. Bot lane'de daha çok iş yapabiliyordum picklerimde. Kendimizi çok geri düşürmedik.
Hı hı. Peki şöyle soracağım.
Yani bilmiyorum. Hı.
Şimdi tabii her takımın farklı bir stili var. Ve kimisi tek bir ağızdan konuşur, kimisinde çok seslilik vardır.
Evet, tabii ki.
Ama sizin tarafta dayının da söylediği pozisyona bakacak olursak, hani Ray'in ilk önce alt tarafa doğru gelip sonra yukarıya çıkması, takım sanki disengage olurken geri çekilirken bir anda yeniden içeri girmesi, Crash'in işte bitkinlik yiyip orada hiçbir şey yapamadan düşmesi, ya,
Hı.
Irelia ultisi de harcanmıştı bu arada.
Irelia ultisi de harcanmıştı. Yani çok seslilik sanki size yaramıyor gibi ya dışarıdan bakınca.
Başında.
Ne yaramıyor abi?
Çok sesli olması, herkesin konuşması size yaramıyor gibi. Sanki tek bir ağızdan çıksa, bu komutlar tek bir ağızdan gelse daha iyi olacak gibi hissettim ben. Ama siz daha iyi bilirsiniz tabii ki.
Hı. Şimdi işte röportajda her şeyi söylemem de yani bilmiyorum. Yapacak bir şey yok.
Okey, peki. Bazı şeyleri de konuşamıyoruz tabii ki, anlıyorum seni.
Aynen.
Ya bu arada
Aynen. Yine de bir gün fazla konuştum da.
<laughs> Ya çok karanlık bir tablo çizdik gibi geldi röportajda.
Maçı kazandınız abi.
Yani galip takımla değil mağlup takımla röportaj yapmıyoruz. Son 4 maçınızda da 3. galibiyetinizi aldınız ve ligin başına kıyasla bence çok daha iyi durumdasınız. Buradan sonrası sizin için nereye doğru gidiyor Ellam? Yani belli başlı problemler vardır, çözülür çözülmez ama artık mevsim finali potasının da içindesiniz. Sonrasındaki hedefler ne?
Tabii ki de şampiyonluk. Çünkü bizim oyuncular bence Türkiye'deki en iyiler. Bizim kadro kıyat üzerinde. Ondan için biz şampiyon olmalıyız bence. Ve buna çalışacağız. Ama tabii ki de bazı sorunlarımız var. Ama ben inanıyorum ki böyle bazı takımlar playoff'a girdiğinde işte her şeyi bir kenara bırakıp all in giriyorlar.
O buff'ı alıyorlar diyorsun ha?
Ben hep aynen hep ben örnek olarak şeyi hatırlıyorum. Supermassive'in Kakao kadroyla.
Hı hı.
Adamlar zar zor playoff'a giriyor ama girdiklerinde %100'ünü veriyorlar. Ben zaten hep %100 vermeye hazırım. Playoff'a girdikçe 200 olur inşallah. Evet, ben sadece kendime odaklanıp oynadığım char'ları iyi hakim olup bir takımın eksiği varsa onu kapatmaya çalışırım.
Ya seninle röportaj yapmak yani son dönemde zaten bir değişim var oyununda.
Bakalım, ben kendime inanıyorum.
Çok ciddi bir gelişim var. Tebrik edelim. Seninle röportaj yapmak her zaman çok keyifli Ellam. Bizi de hiç kırmıyorsun, hep geliyorsun.
Teşekkür ederim.
Son olarak söylemek istediğin herhangi bir şey var mı? Herhangi bir şey olabilir.
<sighs> Ne olabilir abi? Abi yok ya.
Aklına bir şey gelmiyorsa sorun değil.
Vallahi yok.
Zaten bir sonraki hafta yine alırız seni diye düşünüyorum.
Aynen. <chuckles>
Röportaj için çok teşekkürler. Tebrik ederiz galibiyetiniz için de.
Rica ederim.
Önümüzdeki haftalarda başarılar dilerim. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz.
Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.